Merhaba arkadaşlar. Kinesis Money'in yaptığı bir etkinlik var. Etkinliğin 3 maddesi var. İlk önce referans linkiyle üye olmanız gerekiyor. Ondan sonra kimlik doğrulama yapmanız lazım. Burada 100 dolar yatırmanız lazım diyor. Yalnız şu an bir sıkıntı var sistemde herhalde. Yani 10 centten 1 dolara kadar Litecoin yatırırsanız direkt sayıyor ve sitenin içerisinde bu ödemeyi yapan bir bot olduğu için hemen ödemesini alabiliyorsunuz. Ödül olarak da 1 bölü 2 kalk diyor. Onda değeri şu an bir tanesi 26 dolar, yani 13 dolar civarı bir para alacaksınız. Şimdi linkten üye olduktan sonra sağ üstte Verify ID var. Oradan üyeliğinizi önce onaylatmanız lazım, hesabınızı. Hesap onayında şunları istiyor. Kimlik onayı istiyor ilk etapta. Ondan sonra adres bilgisi, kişisel bilgilerinizi istiyor. En son herhangi bir fatura istiyor. Yalnız fatura üzerindeki adresin kendi, yani ilk başta yazdığınız adresle aynı olmasına dikkat edin. 1-2 gün içerisinde onay verecekler size. Ondan sonra dediğim gibi 0.10 deposit kısmından 0.10 ya da 1 dolar civarında Litecoin yüklediğiniz zaman otomatikmen hesabınıza yarım kalk düşüyor. Onu da anında Litecoin'e çevirip 13 dolar civarı anında çekebilirsiniz. Bence elimizi biraz çabuk tutmamız lazım. En azından sistem bu şekildeyken bu parayı çekmeye çalışalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.